Evet sayın seyirciler, ben Volkan Tan. 1 Eylül 2015 Salı günündeyiz. Ve şu anda Yakamoz isimli yatta, evet, kış tarafta böyle akşam güneş batışını seyrediyorum. Şu anda Kaptan Köşkü'nde başka biri var. Çünkü ben dinlenmek istediğim için biraz da güneşin batışını seyredip Toros Dağları'nın da görkemini izleyebilmek için buradayım. Evet, şu anda gördüğünüz yer Konyaaltı plajı. Konyaaltı plajı eskiden Konya'ya bağlı olduğu için sanırım burası ismine Konyaaltı plajı denmiş olabilir. Evet, ben şöyle söyleyeyim size. Evet. Bu yatta aşağı yukarı bir aydır stajyer kaptan olarak görevliyim. 6 aylık stajımın sonunda Allah kısmet derse kaptan olacağım. Kaptanlığım esnasında her zaman olduğu gibi iyi niyetimi her zaman koruyacağım. Ve her zaman hak yolunda ilerlemeye devam edeceğim. Tabii denizcilik sektöründe ne kadar var ne kadar yok onu bilmiyorum ama şu anda ilerleyişimize bakılırsa ben her zaman ben olacağım. Saçma bir cümle oldu ama. Bugün hava biraz galiba bozuk. 3-4 hava var. Soframız da kurulu. Bakayım soframızı görmek isteyen var mı? Evet. Soframızda yok yok. Tabii var da yok. Yok da var. Her şey var. Evet. Giderken aslında en sevdiğim şeylerden biri kıç tarafta suyun atış şekli. Yani bu sanki insanı uzak yerlere sürükler gibi. Evet, ileride Antalya Spor'un yeni stadyumunu görüyorum. Bakın şurada kırmızı olan yer Antalya Spor'un yeni stadyumu. Çok güzel. Hatta bu sezon Samuel Eto'o da Antalya Spor'da ilk iki maçta 3 gol attı. Tabii üçüncü maçta her zamanki gibi sahtekarlara yenildi. Sahtekarlar kim? Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi takımların yöneticileri, onlara ayak uyduran medya ve onun gibi şeyler işte. Yani hak, hukuk yok onlarda. Neyse konumuza gelelim. Evet, şu anda aşağı yukarı bir yarım mil ilerideyiz. Gördüğüm kadarıyla birisi şişme botla ilerlemiş. Fakat çıkamıyor galiba. Evet, ben onunla bir ilgilenmek istiyorum. Bir saniye kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ben Kaptan Volkan Tan. Hoşça kalın.